Hepinize selam arkadaşlar. Taçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün İnternet Cafe Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her defasında şu ayarı yapmak zorunda mıyız? Nasılsınız arkadaşlar? Keyifleriniz yerinde mi? Seri hoşunuza gidiyor mu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Video hoşunuza gidiyorsa beğenerek de destek olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada oyun sesi bana niye gelmiyor? Heh, şimdi geldi. Video başında da, video başında diyorum. İlk bölümde de söylediğim gibi artık nasıl söyleyeyim, hedeflerimin sonuna doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. Alt kısımları komple açtım. beş tane en pahalı makinelerden koydum. Jeton makineleri, şu makinelerden doğruya kaldırmıştık. Bunlardan iki, dört, beş gördüğünüz gibi. Sadece iki tane bilgisayar kaldı. Hemen şöyle göstereyim kaç tane koymuşuz. Buraya ne olmuş? Savaş alanına dönmüş burası ya. Bu arada hemen şöyle de göstereyim. Oyun konsolu falan da aldım. Tabi masa yanlışlıkla alınca dedim bari boşa olmasın. Burada bir savaş olmuş ya. Oyunu kapat aç yaptım sadece. Arkadaş silsene şunu. Neyse düzeltiriz. Zaten baksana sandalyeler bile fırlamış. Hani buranın sandalyesi buraya nasıl gelmiş onu da bilmiyorum. Eğilme tuşu var mı ya? Nasıl eğiliyoruz? Valla bilmiyorum ki nasıl eğiliyoruz. C, Kontrol, Alt. Eğilme tuşu nerede? Yok mu? Oradaki çöpü nasıl temizleyeyim? Heh, buradan giriş koymuş. Tamam. Hemen açalım dükkanımızı. Arkadaş yiyip yiyip atmışlar buraya ya. Oh, açtık. Hemen hızlıca mininglerimizi açmadık. Mininglerimizi şöyle açalım. Sandalyeleri de hızlıca yerleştirelim de. Müşteriler geldiği zaman oynayacak bir bilgisayarı falan olsun. Bu mouse fazlaydı. At bunu buraya. Bu koltuklar çok alçakmış ya. Tamam. Sandalyeyi almadı buradan. Şimdi aldı. Bakalım. Hepsi tamam mı? Bak bunu yerleştirmek için var ya çok uğraştım ya.
Çok hassas bir noktası var. Onu denk getirmem lazım. Bak. Bug'lı herhalde ya. Dur bir. Koymak için olamaz. Arkadaşlar bununla hiç uğraşmayacağım. Nereye gitti o? Enteresan ya. Lan bu nasıl bir oyun? sıfır iki dolar ne verdin ki? Daha doğrusu iki saat. O izle izle. Monitör gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir şey olmuş yani oyuna gir çık yaptıktan sonra. Var ya hiç sorgulamıyorum. Yani iki tane kulaklık oldu. Nasıl oldu bilmiyorum. Neyse. Arkadaş nasıl oldu? Hiçbir fikrim yok. Bir de buranın monitörünün ne oldu? Hırsız mı aldı acaba? Tartışılır. Vallahi almış da olabilir. Tamam. Arkadaş başka yol yok mu ya? Tamam, kimin yaptığı belli oldu. Bunlar yapıyor. İnsan gibi geçmiyorlar. Bu laptop buraya nasıl gitti? Şimdi kafayı yiyeceğim ha. Hırsızın günahını aldık. Siz siz olun, bir hırsızın günahını almayın. Neyse. Tamam. Şimdi hepsi tam mı? Bunu hala kabul etmedi. Tamam. Kabul etti. Hızlıca şu miningleri açalım. Açmadan önce bir kontrol edelim. Polis geliyor mu gelmiyor mu?
Tamam, şu anda bir sıkıntı yok. Polis şeyini satın alalım. Reklam şeyini de alalım. Şu iki üç tane de mesaj. Hiç zaruret olmayacak. Tamam, bu güzel oldu. on yedi bin liramız var. Miningleri hemen açalım. Bug'lı ya. Bir de her defasında bunu aç kapı yapmak da biraz eziyet gibi bir şey. Tamam, şimdi sıcaklığı ölçelim. Cold. Soğuk. Müşteriler soğuğu asla sevmez. Sıcağı soğuğu hiç sevmezler. Cold. Soğuk burası. Müşteriler asla sevmez. Cold. Burada soğuk. Burada soğuk. Şunların hepsini alalım. Kapatma gibi bir özelliği de yok. Kapatma özelliği olsa bunu kapatacağım. Tamam. Şimdi burada kaç derece oldu? Bakalım. Normal. Normal. Burası soğuk. Bunu şöyle alalım. Tamam. Burada gayet iyi. Very cold. Tamam, şu anda bir sıkıntı yok. Isıda bir sıkıntı yok. Bura kaç derece kadar düşecek acaba? Burayı çok merak ediyorum. Şunu şöyle şuraya at. Şimdi bilgisayarları tamamlamanın vakti geldi. Bir tane daha masa alırım. Şuraya girer mi ya? Herhalde girer. Sen gel bir önce de. Git evindeyiz aslan parçası. Git evindeyiz.
Hızlıdan bir masa, bilgisayar falan alalım. Bitcoin'lerimize bakalım. Son durumu ne? Kripto para yetmiş altı, yetmiş altıdan satarım. Üf, bayağı birikmiş. Bak şu noktayı noktayı koymadı arasına. iki virgül iki yüz kırk sat. Ne oldu şimdi? Of, otuz dokuz bin lira. Tamam, hızlıdan bir masa, bir kasa falan alırız. Önce bir bakalım. Siparişler. Tabi siparişleri unuttuk. En son onlara da bakarız ya. Zaman zor. Bilgisayar kasasını sipariş verelim. En pahalısından sandalye, en pahalısından kulaklık, böyle en pahalısından klavye, en pahalısından mouse, en pahalısından monitör, en pahalısından masa alacağız. Table, wood table. Şundan bir tane alalım. Tamam. Siparişlerimiz gelmiş. Siparişleri hızlıca şuraya atalım. Baga kaldı ya. dört yüz elli dolar. Bayağı müşteri çekiyoruz ha. Çok güzel, çok güzel. Böyle devam.
Şimdi bak, hırsız içeri girmeyecek. Belki de hırsız tam çalacak, dışarı çıktığı zaman belki müdahale ediyordur. Ürün geri yerine geliyordur da. Gerek yok, riske atmayalım. Şu anda bir klavye bile kaç bin dolar biliyorsunuz mu? Lan hırsız girmesin ha. En az üç dört aylığın senin bir klavye. Bak arkadaşım. Arkadaşım. Nerede benim sopam? Nerede benim sopam? Aha burada. Senin evinde internetin var. Sen zengine de benziyorsun. Git evinde izlesene kardeşim. Komple her şeyi dağıttı ya. Tamam, şu arkadaş su istiyor. Hızlıca şu, şunun suyunu verelim. Enerji içeceği su. Bir tane enerji içeceği, bir tane su. Hızlıca götürmem lazım yoksa benim zararıma. Bir kalktı ama gitti enerji içeceği, zarar. Toki Toki kafe daha iyi. Git bir daha gelme. Ne olur reis. Tamam. Çuk diye oturdu. Bak biz zor zehri zamanında bedavaya aldık. Evet. Bir hedef belirlemiştim. Hedefimi tamamladım. Her yeri satın aldım. Sadece biraz daha takılıp tadını çıkartmak kaldı. Bu arada yoğun bir destek gelirse beğeni olarak, yorum olarak İnternet Cafe Simulator ikiyi de çekeceğim. Tam videonun başında da söylemiştim.
Enerji içeceği gönder demiş. Enerji içeceğini aldık da enerji içeceğini kime vereceğiz onu bilmiyorum. Yani kimse kalmadı yani. Sen mi içiyorsun? Al. Afiyet olsun. Sopamı alayım. Tamam. Saat kaç oldu? Saat oyun zamanıyla dokuz. Bir iki tane kasa açalım. Katladık. Bir daha açalım. Katladık. Küçük kasadan katlayalım. kırk bir olduk. Bir daha deneyelim. Hadi. O nasıl silah? Zarar. Çık çık. Çık buradan. Şimdi şöyle bir tekrardan kontrol edelim. Ürün saat, öğrenci, bilgisayar. Ha, öğreticiymiş. Ben niye bunu hep öğrenci diye okudum ya? Oyunlar. Şu bütün oyunları satın alacağım. Galiba hepsini satın alalım. Satın almadığım oyun kalmadı. Oturacağım şöyle. Bir gün böyle bilgisayar başında bekleyeceğim. En azından müşteriler gelsin, ne istiyorlarsa verelim. Ondan sonra bu seriyi burada sonlandıralım arkadaşlar. Çünkü bir hedefim vardı. Hedefimi başardım. Burada sıcaklık eksi üç derece. Altı komple açacaktım. Açtım. Bilgisayarları koydum. bir, iki, üç, dört, beş. Artık bu laptopu da sayarız ya. Değil mi bilgisayardan? Sayarız. beş tane de en pahalı makineden koydum. Onun dışında ne kaldı? Yanlış saymadım değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Şu zaten baga girdi. Nasıl oldu bilmiyorum. Monitör de gitti. Mining kurduk. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi bitirmeyecektik doğru ya. Bir gün, bir gün aysın. Son bir tur daha döndürelim. Ondan sonra bitirelim oyunu.
Yani yeni oyunların zamanı geldi. Hızlıdan bir yemek yiyelim. İnşallah yemek vardır. Yemek varmış. Kapat. Şöyle gidelim. Uyuyalım hemen, sabah uyanalım. Zengin olduk bu arada. Bu miningle var ya, mining olmasa hayatta toplayamazdık. Ne yemiş olabilirler ki ya? Yani dükkanda da yemiyorlar. Nasıl pisletiyorlar onu bilmiyorum. Bu burada bug'a kaldı herhalde. Reis sen ne yapıyorsun burada? Şimdi müşterileri bekleyeceğim. Faturalar. Evet. Virüs yedik. Bakalım ne olacak. Allah'tan sattık bitcoinleri. Evet arkadaşlar, bu kadar B T C'mize el koydu. yirmi. Nasıl oldu bilmiyorum. Oyun iyice bug'a girdi. La ben polisi yeni aldım. Şimdi ne kadar yapıyor bu kadar kripto?
sıfır nokta yirmi. bin, bin lira yapıyor. Zaten Bitcoin düşmüş, elli yedi bine düşmüş. Şimdi buradan mesaj bekleyeceğim. Enerjiler gelsin. Aynı tam bir internet kafe yeri gibi. Masa üç. Bir saat uzat. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. sekiz yüz dolar kazandırdım. dört yüz dolar. üç yüz dolar. sekiz yüz dolar. Bayağı bir zengin oluyoruz. Bu arada yani kasanın fiyatına göre de aldığımız kazanç artıyor. Bak mesela bu bir buçuk dolarmış. Bu dört. Bir orantısızlık var zaten. Belki şundan ekipmanını değiştirirsek fiyatı artar diye düşünüyorum. Oo, güzel güzel. İyi yorumlar gelmiş. Şöyle birkaç tane yorum satın alalım. Fiyat listesi zaten en yukarıda. Bakalım Zamazor'da daha neler varmış ya. Afiş. Çok da bir şey yok. Bina gelişimi. Bunları satın aldık. üç satın aldık. dört var. dördü satın alsak üst kat herhalde. Çok da şey yok. Alırız ama ha aslında, biliyor musunuz? Nasıl olsa son bölüm. Ne var ne yok hepsini satın al. Tamam, her şeyi açtım. Mesaj, bana bir sosisli gönder. Sipariş. Ustam bir sosisli çek. Lan bu nasıl bir sosisli ya? Görseldekine hiç benzemiyor. Gerçekte de böyle. Kim istedi bunu? Ya bunu kim istedi? Ee, bu sosisli kim istedi?
İsteyen kayboldu. Ben anlamadım ki nasıl oluyor. Bir istedi çıktı. Lan madem çıkacaksın ne istiyorsun? Konsol bir. Tabi buna da sıraya sokmak lazım ya. Bir tane sosisli sandviç alabilir miyim? Hızdan bir sosisli daha ver. Oğlum. Birileri istiyor. İsteyen piyasada yok. Bak gördün mü? İstedi kaçtı hemen. Böyle, böyle çakallık yok. Ne? Ne? Hemen kalktın gittin. Versen ya. İkramımız olsun. Bunlar hep zarar arkadaşlar. Hep zarar. Enerji içeceği alabilir miyim? Enerji içeceğini söyleyeceğim. Adam piyasada yok. Bu arada bunun sıcaklığı nasıl ya? Gayet iyi. Enerji içeceği istiyor. Bu arada enerji içeceğimiz de bitti. Koş. Şimdi ablacım iyi kurtuldun ha. Şu üst katta göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu sonlandırayım.
Bayağı büyük ama ya. Baksanıza buraya var ya, doldurun bilgisayarları. Mis gibi olur. Buraya elli tane ışık koymuş. Kapat şunları, elektrik faturasını kim ödüyor? Sonra niye bu kadar elektrik faturası geldi? Gelir tabi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki farklı oyun serilerinde görüşmek üzere.